Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından tekrar dönmeyi başardım. Daha önce C M Punk'ın W W E'den önceki güreş kariyerini anlatmıştım. Şimdi müsaadenizle W W E kariyerini anlatacağım. C M Punk Eylül iki bin beşte W W E'nin altyapısı olan Ohio Valley Wrestling'e transfer oldu ve orada güreşmeye başladı. O V W'da bir dark maçta, yani kameraların kapalı olduğu, televizyonda yayınlanmayacak bir maçta debutunu gerçekleştirdi. Televizyon debutunu ise yirmi altı Eylül iki bin beş tarihinde gerçekleştirmiştir. Punk ilk zaferini, daha doğrusu ilk şampiyonluğunu O V W'nun televizyon şampiyonluğunu alarak elde etmiştir. Şampiyon Ken Doane'yi, yani Spirit Squad denen bir ekip vardı W W E'de. Oradaki Kenny'yi mağlup ederek ilk şampiyonluğunu kazanmış oldu. Birkaç ay sonra, bir yıl dolmadan bile C M Punk ana kadroya yükselmeyi başardı ve E C W kadrosunda kendine yer buldu. Televizyon debutunu dört Temmuz iki bin altıda Straight Edge yaşam stili, yani sigara içmeyen, alkol kullanmayan bir kişi olarak karşımıza çıktı ve Straight Edge karşıtı kişilerle güreşeceğini söyledi. Televizyon karşısında, yani televizyonda ilk maçına bir Ağustos iki bin altıda E C W efsanelerinden biri olan Justin Credible karşısında yaptı ve maçı kazandı. Maçı kazandı hareketi Anaconda Vice'tı. Daha sonra Go to Sleep hareketi piyasaya çıktı. O zamanlar Mike Knox da bir feud içerisindeydi, yani çekişme. Mike Knox, Kelly Kelly'yi kıskanan bir isimdi ve Kelly Kelly de C M Punk'a gittikçe yakınlaşıyordu. Daha sonra Mike Knox ve C M Punk'ın bu çekişmesi Survivor Series'e kadar uzadı. Survivor Series'te C M Punk D X'in takımında yer aldı. Takımda Triple H, Shawn Michaels, Jeff Hardy, Matt Hardy bulunuyordu. Mike Knox ise Team Rated R K O takımındaydı. Yani Randy Orton, Edge, Gregory Helms ve Johnny Nitro isimlerinin olduğu takımdaydı ve Mike Knox bu maçta sekizinci saniyede falan elendi ve rekorlar kitabına adını yazdırdı. C M Punk ve D X takımı hiçbir üyesini kaybetmeden maçı kazandı. Ayrıca bu maç C M Punk'ın ilk pay-per-view maçıydı. Yani bu da C M Punk'ın tarihi anlarından biriydi. Bu şovdan sonra Matt Striker C M Punk'ı mağlup etti. C M Punk o sıralar namağlup bir şekilde ilerliyordu. Matt Striker ama bu namağlup seriye son verdi ve C M Punk'ı mağlup etti.
Daha sonra iki bin yedi WrestleMania sezonuna girildiğinde C M Punk Money in the Bank için ön elemeye geçti. Johnny Nitro'yu yendi hatta ön elemeye geçmek için ve WrestleMania'ya gitmeyi başardı. WrestleMania'da merdiven maçında Randy Orton, Jeff Hardy, Matt Hardy, Edge, King Booker gibi isimler vardı ve maçı mister Kennedy kazanmıştı. Bu maçtan sonra C M Punk face olarak yoluna devam etti ancak daha sonra E C W'de New Breed adlı bir grupta, yani Elijah Burke, Marcus Cor Von, Matt Striker ve Kevin Thorn'dan oluşan gruba katılarak heel karakter oldu. Birkaç hafta sonra New Breed'e de ihanet etti ve tekrar face karakter oldu. C M Punk One Night Stand adlı pay-per-view'da E C W Originals takımına katıldı ve Tables maçta New Breed'i yenmeyi başardı. Aynı gece yapılan başka bir maçta ise Bobby Lashley E C W şampiyonu Vince McMahon'ı yenerek yeni E C W Dünya şampiyonu oluyor. Ancak bu şovdan sonra Bobby Lashley ertesi gün Raw'a draft oluyor ve E C W şampiyonluğu otomatik olarak gitmiş oluyor. Ve yeni E C W şampiyonu belirlemek için yeni bir turnuva düzenliyorlar. Turnuvanın finaline C M Punk ve Chris Benoit çıkıyor. Ve bu ikili Vengeance adlı Pay-Per-View'da şampiyonu belirlemek için maça çıkacak. Yalnız son dakika bir değişiklik oluyor ve Chris Benoit yerine Johnny Nitro maça dahil oluyor ve maçı Johnny Nitro kazanıyor. Ve aynı zamanda yeni E C W şampiyonu oluyor. Daha sonra anlaşılıyor ki Chris Benoit ailesi ve kendisi hayatını kaybetmiş. Ve daha sonra fark edilen bir şey daha var. Bunun bir cinayet olduğu söyleniyor. Hala tartışılan bir şey. Cinayet var mı yok mu? Varsa da Benoit mı yaptı yoksa başka birisi mi yaptı? O henüz belli değil. Daha sonra Johnny Nitro ile çekişmeye giriyor C M Punk. İki P P V boyunca, yani The Great American Bash ve SummerSlam'de E C W kemeri maçlarına çıkıyor fakat Johnny Nitro ikisini de kazanıyor ve kemerini koruyor. Ancak E C W şovunda, yani haftalık şovlardan birinde C M Punk Johnny Nitro'yu mağlup ediyor ve sonunda E C W şampiyonluğunu kazanıyor ve W W E tarihindeki ilk kemeri almış oluyor. C M Punk kemerini dört Pay-Per-View üst üste koruduktan sonra bir E C W şovunda diskalifiye olmayan bir maçta Chavo Guerrero'ya kaybediyor. Maça Edge dahil oluyor ve C M Punk'ı spear'le yere seriyor ve bu da Chavo'nun kazanmasında büyük rol oynuyor. C M Punk tekrar iki bin sekizde WrestleMania döneminde tekrar Money in the Bank'e katılmaya hak kazanıyor ve bu sefer maçı kazanıyor ve şampiyonluk hakkını elde ediyor. Daha sonra Raw'a draft olan C M Punk aynı gece Batista tarafından saldırıya uğrayan Edge'e cash-in yapıyor ve Edge'in sahip olduğu Dünya Ağır Siklet Şampiyonluk kemerini kendisi kazanıyor.
Aynı gece ilk korumasını da gerçekleştiriyor ve John Bradshaw Layfield'la yani J B L'e karşı kemerini korumaya başarıyor. Bundan sonra Batista ile çekişmeye giriyor C M Punk ve kemerini her türlü korumaya başarıyor. yedi Eylül iki bin sekizde J B L, Kane, Rey Mysterio ve Batista'ya karşı Unforgiven adlı şovda kemerini korumak için maça çıkacaktır. Ancak Cody Rhodes, Randy Orton, Manu gibi isimler C M Punk'a maçtan önce saldırır ve C M Punk kemerini korumak için maça çıkamaz. C M Punk'ın yerine maça Chris Jericho dahil olur ve Chris Jericho yeni dünya şampiyonu olur. O şovdan bir sonraki Raw için C M Punk ve Chris Jericho çelik kafes maçında dünya şampiyonluğu için karşılaşır ancak Jericho kemerini korumaya başarır. Punk daha sonra Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu sahnesinden uzaklaştırmıştır ve biraz da mid card yani orta düzey seviyeye gelmiştir. Bu dünya şampiyonluğunu kaybettikten sonra Punk, Kofi Kingston'la takım olup Cody Rhodes ve Ted DiBiase'yi mağlup ederek yeni dünya tag team şampiyonları oluyorlar. Ve daha sonra kemeri aynı şekilde kaybediyorlar. Kemeri kaybet kemeri kaybedişlerini biz göremiyoruz çünkü bu kemer değişimi bir house show'da oluyor. Yani kameraların hiçbir zaman o çekmediği, sadece arenadaki kişilere özel bir şovda kemer el değiştiriyor ve yeni şampiyonlar John Morrison'la The Miz oluyor. Daha sonra Survivor Series'te Team Orton ve Team Batista maçı oluyor. C M Punk ve Kofi Kingston Batista'nın takımına kazansa da Orton'un takımı maçı kazanmayı biliyor. C M Punk ve Kofi Kingston daha sonra ayrılıyorlar. Punk daha sonra William Regal'ın başlattığı E C W kemerini savunacağı kişinin belli olacağı turnuvaya katılır. Yani turnuvayı kazanan kişi William Regal'ın kıtalar şampiyonluğuna aday olmaya hak kazanıyor. Finale kadar çıkmaya başaran Punk finalde Rey Mysterio'yu yeniyor ve William Regal'la maç çıkma, maça çıkmaya hak kazanıyor. Punk William Regal'a üst üste iki kere kaybediyor. Ancak üçüncü defasında C M Punk sonunda William Regal'ı yenmeyi başarıyor ve yeni kıtalar arası şampiyon oluyor. C M Punk hem dünya şampiyonluğu hem tag team şampiyonluğu hem kıtalar arası şampiyonluğu alarak en hızlı Triple Crown yapan güreşçi oluyor. Punk kemerini dokuz Mart'taki Raw Show'unda iki bin sekizde J B L'e kaybediyor. C M Punk Özür diliyorum, iki bin dokuzda J B L'e kaybediyor. C M Punk iki bin dokuz yılında başlarda pek ana sahneye alamamıştı ancak WrestleMania yirmi beşte Money in the Bank maçına katılıyor. Maçta Kane, Mark Henry, Christian, Kofi Kingston, M V P, Shelton Benjamin ve Finlay'in olduğu maçta C M Punk üst üste ikinci kez Money in the Bank kazanıyor ve yeni bir dünya şampiyonluk hakkı elde ediyor. C M Punk bu hakkını Extreme Rules'ta kullanıyor. Daha önce Jeff Hardy ve Edge bir merdiven maçına çıkıyor. Jeff Hardy Edge'i mağlup ediyor ve yeni dünya şampiyonu oluyor. Maçtan hemen sonra C M Punk çantasını kaptığı gibi ringe gidiyor ve Money in the Bank hakkını kullanarak ikinci kez Dünya Ağır Siklet şampiyon oluyor. The Bash adlı şovda Jeff Hardy ve C M Punk Dünya Ağır Siklet şampiyonluk maçına çıkıyor. C M Punk gözüne aldığı bir darbe sonucu etrafı göremiyor ve yanlışlıkla hakeme saldırıyor. Maçı diskalifiye ile kaybediyor ama kemerler el değiştirmiyor. Daha sonra bir karara varılamıyor ve Jeff Hardy'nin bir maçı daha hak ettiği belirleniyor. Jeff Hardy Night of Champions'ta C M Punk'ı hem de main event olan maçta yenerek yeni dünya şampiyonu oluyor. Daha sonra C M Punk Jeff Hardy'ye ağır şekilde saldırmaya başlıyor. Özellikle boynuna çalışıyor diyebiliriz. Daha sonra Matt Hardy sonunda Jeff Hardy'ye yardıma gelerek aralarındaki buzu eritiyor ve bir takım oluyorlar. Ertesi hafta Matt Hardy, John Morrison ve Jeff Hardy üçlüsü C M Punk ve Hart Dynasty'yi yenmeyi başarıyor. SummerSlam için Tables, Ladders and Chairs maçı ayarlanıyor. Ve maçı C M Punk, oldukça güzel bir maçı C M Punk alıyor ve üçüncü kez Dünya Ağır Siklet şampiyonu oluyor. Bu maçın ardından Jeff Hardy yerde yatarken birden ışıklar sönüyor ve ışıklar yandığında yerde yatanın The Undertaker olduğunu görüyoruz. Undertaker ayağa kalkıp C M Punk'ı chokeslam yere seriyor ve ona yeni rakip olduğunu belirtiyor. Breaking Point adlı şovda submission maçında, yani pes ettirme maçında C M Punk ve Undertaker karşı karşıya geliyor. The Undertaker Hell's Gate adlı hareketle maçı kazanıyor. C M Punk'ı pes ettiriyor ancak Teddy Long ringe gelerek, daha doğrusu girişe gelerek Hell's Gate hareketinin yasak olduğunu ve maçın devam edeceğini söylüyor. C M Punk Anaconda Vice bağlarken The Undertaker yere kalkmak için elini bir kere ringe vuruyor ve hakem bunu pes etti olarak algılayıp maçı bitiriyor. Daha sonra hakem Scott Armstrong, Teddy Long ve Undertaker'dan sürekli kaçmaya başlıyor. Finalde Undertaker Teddy Long'u kaçırarak belli bir süre getirmiyor. Her neyse, C M Punk'a dönelim.
C M Punk tekrar Taker'la mücadeleye giriyor. Taker peşini bırakmıyor. Ertesi ay yapılan Hell in a Cell şovunda Undertaker C M Punk'ı mağlup ederek dünya şampiyonluğunu kazanıyor. SmackDown'da Hell in a Cell'den sonra bir tane daha maç oluyor. Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu. Ancak Undertaker count-out'la kaybediyor ama kemer el değiştirmiyor. C M Punk tekrar kemer sahnesinde yer alıyor ancak bu sefer tek rakibi şampiyon Undertaker değil, Batista ve Rey Mysterio da bu maçın içinde. Bir Fatal four Way maçına çıkıyorlar ve Undertaker kemerini korumaya başarıyor. Ve C M Punk bu andan sonra düşüşün temellerini atıyor diyebiliriz. Survivor Series iki bin dokuzda C M Punk Randy Orton takımına katılıyor ve Kofi Kingston'ın takımına mağlup oluyor. Kofi Kingston önce C M Punk'ı, finalde de Randy Orton tuş ederek Sole Survivor, yani maçın tek kazananı oluyor. C M Punk iki bin dokuzun sonlarında Straight Edge Society adlı grubu kuruyor. Açılımı Temiz Yaşayanlar Topluluğu. Bu grubun açılması C M Punk'ın daha çok nefret edilmesine yol açıyor. Grubun üyeleri eskiden Festus adıyla bilinen Luke Gallows, Joey Mercury ve Serena Deeb adlı kadın bir güreşçi. C M Punk T L C şovunu boş geçiyor ve Royal Rumble iki bin onda Rumble'a üçüncü sıradan giriyor ve altı yedi kişiyi yanlış hatırlamıyorsam elemeyi başarıyor ve daha sonra Triple H'e eleniyor. Ertesi ay Elimination Chamber'da Dünya Şampiyonluk maçına katılıyor ve Rey Mysterio tarafından eleniyor. Ve C M Punk Rey Mysterio arasında bir WrestleMania feud'u başlıyor, çekişmesi. Eğer Rey Mysterio WrestleMania'daki maçı kaybedecek olsaydı Straight Edge Society'ye katılacaktı. Ancak bu gerçekleşmiyor ve Rey Mysterio C M Punk'ı WrestleMania'da mağlup ediyor. Ertesi ay C M Punk'ın saçının ortada olduğu bir maçta Joey Mercury kapşonlu bir şekilde maça karışıyor ve kimse kim olduğunu anlamıyor ve C M Punk hem maçını kazanıyor hem de saçlarını koruyor. Ancak Over the Limit adlı şovda C M Punk saçlarını maalesef kaybediyor. Maalesef diyoruz, hani yakışıyordu bence saçları. Saçlarını kaybettikten sonra maskeyle dolaşmaya başlıyor ve Big Show'la bir çekişmeye giriyor. Money in the Bank'ten önce Big Show, daha önce tabii Fatal four Way adlı şovda Big Show, Kane, C M Punk, özür diliyorum, Kane'in karıştığı maçta Big Show, C M Punk, Rey Mysterio ve Jack Swagger'ın olduğu dörtlü maçta C M Punk tam tuşa geçecekken Kane maça müdahale ediyor ve maçı Rey Mysterio kazanıyor. Ancak Kane'in C M Punk'la bir derdi yok. O sıralar The Undertaker gözden kaybolmuştu.
Ve Kane de onun failini aramak için önüne gelene saldırıyordu açıkçası. Daha sonra Fatal four Way'den sonra Money in the Bank'ten önce Big Show'la kısa süreli bir çekişmeye giriyor. Big Show'a bunlar saldırırken Big Show sonunda yakalıyor C M Punk'ı ve maskesini çıkararak onun kel yüzünü açığa çıkarıyor. Daha sonra bu çekişme SummerSlam'e kadar gidiyor. SummerSlam'de üçe bir handikap maçında Big Show, C M Punk, Luke Gallows ve Joey Mercury üçlüsünü mağlup ediyor ve maçı kazanıyor. Daha sonra bu feud çekişmeyen Night of Champions Show'una gidiyor. Big Show C M Punk'ı tekrar mağlup etmeyi başarıyor. Ardından C M Punk sürpriz bir şekilde Raw'a draft oluyor. SmackDown'da bulunan C M Punk. Raw'da Bragging Rights Raw takımı ön eleme maçında Evan Bourne'u mağlup ediyor ve Raw takımına giriyor. Bragging Rights'ta Alberto Del Rio'yu ve Jack Swagger'ı eliyor. Ancak daha sonra eleniyor. Punk da kısa bir süre sonra ortalıktan kayboluyor ve maçlarda yer almıyor. Ve güreşçilik yerine spikerlik hayatına başlıyor diyebiliriz. Raw Show'undan sonra Nexus John Cena'ya liderleri olması için teklifte bulunuyor. Ancak kabul edilmeyince Nexus John Cena'ya kaldırıyor. Nexus arka alana giderken spiker masasında oturan C M Punk ringe gidiyor ve John Cena'ya G T S yapıyor ve ring içi aksiyona geri dönüyor. Daha sonra C M Punk Nexus bilekliğini takıyor ve Nexus'a katılıyor. Ama Nexus için iyi mi oldu kötü mü oldu bilinmez. C M Punk Nexus'te iç işlerine karışıyor ve Nexus'un asıl lideri Wade Barrett'ı gruptan kovarak yeni lider kendisi oluyor. iki bin on bir Royal Rumble'da bir numaradan ringe giriş yapıyor ve yaklaşık bir yarım saat ringe kaldıktan sonra John Cena beyefendisine eleniyor. Ancak şovda bayağı iyiydi kendisi. Özellikle Nexus grubuyla birlikte bayağı bir kişi elediler. Punk bu şeyden sonra John Cena ile çekişmeye başlıyor kısa bir süre, ancak daha sonra bu feud Randy Orton'a kayıyor. Elimination Chamber'da Randy Orton sürekli C M Punk'a saldırıyor. C M Punk'ı R K O yapıp eliyor ancak bu laptop olan genel, genel menajer mesaj atıyor ve C M Punk'ın hakkının yendiğini, daha doğrusu C M Punk o köşeden çıkmadan Randy Orton'un ona saldırdığını ve bunun adil olmadığını söylüyor. Maç tekrar başlıyor ve C M Punk Randy Orton'u mağlup etmeyi başarıyor. Ama C M Punk maçı kazanamıyor. John Cena maçı kazanan oluyor ve WrestleMania The Miz'le W W E şampiyonluğu maçına gitmeye hak kazanıyor. Daha sonra C M Punk WrestleMania'da Randy Orton'la bir maça çıkıyor. C M Punk'ın yanında Mason Ryan, Husky Harris, Michael McGillicutty gibi isimler oluyor ancak Randy Orton WrestleMania'ya kadar hepsini tek tek mağlup ederek onların C M Punk'ın yanında bulunmasına engel oluyor.
WrestleMania'da Randy Orton C M Punk'ı mağlup etmeyi başarıyor. Bir ay sonra Extreme Rules'ta bir Last Man Standing maçı oluyor ve Randy Orton tekrar kazanıyor maçı. Ve Nexus dağılmaya başlıyor ve sadece David Otunga ve Michael McGillicutty kalıyor Nexus'ta. Daha sonra dünyanın en iyi pay-per-view'su olan Capital Punishment'ta C M Punk ve Rey Mysterio karşılaşıyor. Oldukça güzel geçen maç sonunda C M Punk maçı kazanıyor. Daha sonra John Cena ve R-Truth'un ertesi günkü Raw'da masa maçına C M Punk karışıyor ve R-Truth'un kazanmasını sağlıyor. Maçtan sonra unutulmayacak bir promo kesiyor diyebiliriz. Hatta şu an W W E'yi görenler C M Punk'ın promosunu okursa, izlerse ona hak verecektir diye düşünüyorum. Onun senaryo mu gerçek mi olup olmadığı hala tartışılıyor. Money in the Bank'te C M Punk Money in the Bank günü kontratının biteceğini söylüyor ve şov C M Punk'ın memleketi Chicago'da gerçekleşecek. C M Punk ve John Cena maçı ayarlanıyor W W E şampiyonluğu için. C M Punk John Cena'yı beş yıldız alan bir maçta mağlup ediyor ve bir, birkaç hafta kontratı bittiği gerekçesiyle şovlarda gözükmüyor ve kazandığı W W E şampiyonluğu da boşa çıkıyor. Ve W W E şampiyonluğu için bir turnuva düzenleniyor. Turnuvanın finalinde Rey Mysterio ve Miz oluyor ve Rey Mysterio Miz'i yenerek yeni W W E şampiyonu oluyor. Ancak gecenin sonunda John Cena beyefendi Rey Mysterio'yu yenerek tekrar W W E şampiyonluğunu alıyor ve hevesimizi kursağımıza tıkıyor. Fakat aynı gün Cult of Personality adlı şarkı çalıyor. Kimse ne olduğunu anlayamadan C M Punk W W E şampiyonluğuyla ringe geliyor ve ringde iki adet W W E şampiyonluğu görüyoruz. Ve iki, iki tane W W E şampiyonu görüyoruz. Daha sonra bu ikili tartışmasız şampiyonu belirlemek için SummerSlam'de bir maça çıkıyor. Özel hakem Triple H ve C M Punk maçı kazanıyor. Maç esnasında John Cena'nın ipi ayakta olmasına rağmen, özür diliyorum, John Cena'nın ayakları ipte olmasına rağmen Triple H tuşu sayıyor ve maç bitiyor. Maça daha sonra sürpriz bir şekilde Kevin Nash dahil oluyor ve C M Punk'a saldırarak onu yerde bırakıyor. Daha sonra Money in the Bank sahibi Alberto Del Rio ringe geliyor ve çanta hakkını kullanıyor ve Punk'tan W W E şampiyonluğunu alıyor. Hep Punk mı kullanacak o hakkı? Biraz da o kaybetsin. Daha sonra Night of Champions'te C M Punk SummerSlam'daki maçın özel hakemi Triple H ile bir çekişmeye giriyor. Eğer Triple H kaybederse maçı bu C E O görevinden, yani yöneticilik görevinden istifa edecekti. Ancak maça karışmayan kişi kalmayınca Triple H bir türlü maçı kazanıyor. Hell in a Cell'de W W E şampiyonu John Cena, Alberto Del Rio ve C M Punk arasında bir kafes maçı oluyor.
Maçı Alberto Del Rio çelik çubuğu kullanarak kazanıyor. Maçta diskalifiye olmuyor bildiğiniz gibi. Punk Vengeance iki bin on birde Triple H'le takım olup The Miz ve R-Truth'u yenmeye çalışıyor ancak başaramıyorlar. Survivor Series'te Alberto Del Rio'yu yenip hele şükür diyebileceğimiz bir anda W W E şampiyonu oluyor ve uzun süre korumaya devam ediyor bunu. Çünkü önceki aldığı kemerlerde bir ortalıktan kaybolmuştu. Bir de on dakika sonra falan gözükmemişti yani. Aramızdan ayrılmıştı diyebiliriz. Bu kemeri dört yüz otuz dört gün boyunca koruyor ve neredeyse yenmediği isim kalmıyor. Yaklaşık bir buçuk yıl sonra The Rock uzun The Rock ringlere dönüyor ve her nedense W W E şampiyonluğu için ringe dönüyor. C M Punk Rock'a kemeri kaybediyor. Aslında bence hani güreşen bir kişiyi kaybetmesi daha mantıklı olurdu. Ancak bu da bunun, bunların takdiri, ne diyeyim şimdi. Elimination Chamber'da rövanş yapıyorlar ancak The Rock C M Punk'ı bir kez daha yenerek kemerini koruyor ve The Rock WrestleMania'ya kadar kemerini götürmüş oluyor. WrestleMania'dan önce C M Punk ve John Cena bir, öyle bir maça çıkıyorlar ki hani belki de Raw tarihinin en muhteşem maçlarından biridir. Hatta en muhteşem maçıdır bence. Maçın kazananı The Rock'la WrestleMania'da karşılaşacaktır. John Cena aynı yıl Royal Rumble'ı kazanmıştır. Öyle bir hakkı vardır. John Cena o gece C M Punk'ı mağlup ediyor ve WrestleMania'ya giden isim oluyor ve WrestleMania'da W W E şampiyonu oluyor. C M Punk o yılki WrestleMania'da kemer yerine Undertaker'ı tercih ediyor ve seriyi kırmak için uğraşıyor. Yine oldukça güzel geçen maç sonunda The Undertaker C M Punk'ı mağlup etmeyi başarıyor. Aslında maçların sonucu tabii ki belli yani. Undertaker her ne kadar bu maçtan bir yıl sonra seriyi kaybetse de herkes Undertaker'ın kazanacağından emindi. Punk The Undertaker'a kaybettikten sonra geçici bir süre ara veriyor. Bundan bir buçuk iki ay sonra Chris Jericho C M Punk'ın menajeri Paul Heyman'a C M Punk'a meydan okuduğunu söylüyor ve Payback'te ikisinin ringe çıkabileceğini soruyor. Paul Heyman C M Punk'ın kabul ettiğini söylüyor ve Chicago'da gerçekleşen bu şovda C M Punk ringe geri dönüşünü gerçekleştiriyor ve maçı kazanıyor. C M Punk bu aralarda orta düzeyli feudlarda yer alıyor. Money in the Bank iki bin on üçte tam çantayı alacakken Paul Heyman bu sefer kendisine ihanet ediyor ve merdiveni başına geçiriyor ve başına on üç dikiş atılıyor. Az bir şey değil, on üç dikiş.
Daha sonra Paul Heyman'ın orijinal üyesi Brock Lesnar'ın ringe dönüşünü gerçekleştiriyor ve SummerSlam'de Brock Lesnar ve C M Punk karşılaşıyor. Yine muhteşem geçen bir maçta. Abartmıyorum, gerçekten maçları izlerseniz yani bu muhteşem dediğim üç maçta şu an beş üzerinden dört buçuk almış maçlar. Yani az bir şey değil. Brock Lesnar C M Punk'ı mağlup ediyor ve C M Punk bir yılda üçüncü kez hani part-time mı desek The Rock, Undertaker, Brock Lesnar hani sürekli güreşmeyen kişilere yeniliyor ve bence yanlış bir politika bu. C M Punk Paul Heyman'la çekişmeyi bırakmıyor ve Paul Heyman Curtis, Curtis Axel'la takım oluyor ve C M Punk'la handikap maçına çıkıyor. Punk, Curtis Axel'ın her ne kadar elese de Ryback maça karışıyor ve Paul Heyman maçı kazanıyor. Punk daha sonra Hell in a Cell'de Ryback'i yenerek bu çekişmeyi bitiriyor. C M Punk Raw Show'unda Ryback'i Street Fight maçında yeniyor. Yani hani bir maç daha eklemişler her nedense. Bu sevda çok uzamasın diye. Punk maçtan hemen sonra Wyatt Family'nin saldırısına uğruyor. Punk Daniel Bryan'la takım oluyor ve Survivor Series'te Eric Rowan ve Luke Harper'a karşı maça çıkıyor. Punk ve Bryan maçı kazanıyor. Maçtan sonra C M Punk'ın Wyatt Family ile çekişmesi bitiyor ve The Shield'la çekişmeye başlıyor. Sonraki ay gerçekleşen T L C şovunda C M Punk üçe bir handikap maçında The Shield'ı mağlup etmeyi başarıyor. Maçı kazanması şans demeyelim de akıllılık diyelim. Roman Reigns'in Dean Ambrose'a yanlışlıkla yaptığı spear sonrası C M Punk fırsatı kaçırmıyor ve tuşu yapıyor. C M Punk son kez teke tek maçta Billy Gunn'la karşı karşıya geliyor ve maçı kazanıyor. C M Punk iki bin on dört Royal Rumble'a birinci sıradan giriyor ve daha önce elediği Kane tarafından elenerek Royal Rumble'ı kaybediyor. C M Punk bundan sonra sözleşmesi olmasına rağmen hiçbir şekilde hiçbir şova gelmiyor. Ama sözleşmesi de feshedilmiyor. A J Lee ile evleneceği zaman W W E C M Punk'ın sözleşmesinin feshedildiğini açıklıyor ve C M Punk daha sonra profesyonel güreş kariyerinden emekli olduğunu açıklıyor ve U F C'ye yani karma dövüş sanatlarına bir geçiş yapıyor. Umarım iyi anlatabilmişimdir çünkü biraz uzun oldu, farkındayım. Sıktığım için özür dilerim. Gelecek şeylerde yani gelecek anlatacağım şeylerde daha kısa tutmaya çalışacağım ve daha farklı konularda anlatmaya çalışacağım. Herkese bol profesyonel güreşli günler diliyorum. İyi günler.